Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir videoda yine beraberiz. Vektör değerli fonksiyonlarda da önceki videomuzda vektör değerli fonksiyonları vermiştik. Bu dersimizde de limit ve süreklilik nasıl hesaplanır vektör değerli fonksiyonlarda ona bahsedeceğiz. Ondan bahsedeceğiz ama önce bir iki, iki tanımımız var. Onu verelim. Bir vektör değerli fonksiyon verildiğinde onun büyüklüğü veya da normu ne demektir? Onu söyleyelim. Bir vektör değerli fonksiyonları biz büyük harflerle göstereceğimi söylemiştik. Artık burası f bir t i artı f iki t j artı f üç t k şeklinde yazalım. Bir vektör değerli fonksiyonumuz verilmiş olsun. Daha önce de f, g, h diye yazmıştık. Sevgili arkadaşlar artık o şekilde göstermeyelim. F bir, F iki, F üç şeklinde yazalım. Bu arada böyle bir vektör değerli fonksiyon verildiğinde f'in büyüklüğü veyahut da f'in normu ile kastettiğimiz şey arkadaşlar her bir bileşenin biz f'in normunu bakın norm sembolü gösteriyoruz. O halde her bir bileşenin karesinin toplamıyla birinci bileşenin karesi artı ikinci bileşenin karesi artı üçüncü bileşenin karesinin toplamının karekökü sevgili arkadaşlar bize f fonksiyonun normunu verecek. Bir diğer tanımımız da arkadaşlar bir vektör, iki de vektör değerli fonksiyon verildiğinde bunun çarpımı hakkında eğer skaler çarpımı sıfırsa ne anlama geliyor? İşte diyelim ki iki tane vektör değerli fonksiyon verilmiş olsun. Birisi f, diğeri de g. Bu iki vektör değerli fonksiyonu şey çarptığımızda eğer değer skaler çarpımı sıfır ise bu durumda arkadaşlar yani bu ne anlama geliyor? Aslında çift yönlü olduğu için şöyle de yazabilir. Bu durumda bu f ile g vektör değerli fonksiyon arkadaşlar ortogonaldır. Ortogonaldır. Yani parantez içerisinde diktir. Bu iki vektör birbirine, vektör değerli fonksiyona birbirine dik olduğunu söyleriz. Gelin şimdi bununla ilgili bir örnek verelim. Evet, birinci fonksiyonu şöyle tanımlamış olalım, tanımlayalım. Hatta şöyle yapalım. İki vektör değerli fonksiyon alalım. F t'miz eşittir sevgili arkadaşlar. Sinüs t i artı kosinüs t j artı burası da t k olsun. Bir g vektör değerli fonksiyonumuz da kosinüs t i eksi sinüs t j şeklinde alalım. Bu iki vektörü gene skaler çarpımını yapalım. Bu iki vektörün skaler çarpımı her bir bileşenini ayrı ayrı çarpalım. Bakalım.
Çarpımı ne olacak? Skaler çarpımı ne olacak? O zaman F T ile G T'nin skaler çarpımına bakalım. İstersen şöyle yazalım. Önce F'in bileşenini yazalım. Sinüs t virgül kosinüs t virgül t'dir. Çarpı G'nin bileşenleri kosinüs t virgül eksi sinüs t virgül. Üçüncü bileşen bakın burası sıfır olacak. O zaman çarpalım. Her bir bileşen çarparsa sinüs çarpı kosinüs, sinüs t çarpı kosinüs t, sinüs kosinüs t çarpı sinüs t eksi kosinüs t çarpı sinüs t olacak. Burası da artı sıfır olacak. Dolayısıyla bakın ne olacak? Eşittir sıfır olduğundan o halde verilen iki vektör değerli fonksiyon birbirine neymiş arkadaşlar? Diktir. Yani ortogonaldir. Şimdi aynı yukarıdaki örneğin normunu hesaplayalım. Bakın normu nedir? Yani f'in normu, F T vektör değerli fonksiyon normu birinci bileşenin karesini alalım. Sinüsün karesi, ikinci bileşenin karesi kosinüsün karesi artı üçüncü bileşenin karesidir. O halde verilen vektör değerli fonksiyonu bakınız sinüs kare kosinüs kare bir oldu. bir artı t kare vektör değerli fonksiyonun normu veya da büyüklüğü olmuş olacak. Bu iki tanım verdikten sonra şimdi asıl konumuz sevgili arkadaşlar limit ve süreklilik konusu. Limit ve süreklilikte arkadaşlar ve tek değişkenli fonksiyonlardaki limit ve süreklilik konusunu bilirsek burada da bizim için kolaylık olacak. Ben direkt bakın gene bir vektör değerli fonksiyon alalım. Bakın F T fonksiyonu eşittir F bir T I artı F iki T J artı burası da F üç T K şeklinde bakınız. Bir vektör değerli fonksiyon olsun. Şimdi diyelim ki arkadaşlar bu f fonksiyonunun bir t sıfır noktasındaki limitinin olabilmesi için gerek ve yeter şart F bir, F iki ve F üç fonksiyonlarının arkadaşlar bu t sıfır noktasında limitinin var olmasıyla mümkündür. O halde bunlardan bir tanesi limiti yoksa, yani t sıfırda F bir limiti yok, ikisinin varsa o zaman F'in büyük F vektör değerli fonksiyon limiti yoktur diyeceğiz. O halde ben artık eğer vektör değerli fonksiyon limiti ancak neymiş? İçerideki fonksiyonlarının limitlerinin var olmasıyla mümkün olduğunu söylüyoruz. Sembol olarak bakın t t sıfıra yaklaştığında F T'nin limiti sevgili arkadaşlar içerideki her bir bileşenin, yani limit t t sıfıra giderken f bir fonksiyonunun limiti, burası i. Bu birinci bileşen. İkinci bileşenin limiti t t sıfıra yaklaşırken f iki t'nin limiti j. Üçüncüsü arkadaşlar bileşenimiz ise limit t t sıfıra yaklaştığında Limitinin var olmasıyla mümkündür. Umarım anlaşılmıştır bakınız. Peki sürekli olabilmesi için, yani sürekli olması için de arkadaşlar gene f fonksiyonu, vektör değerli fonksiyonun limitinin olması gerekiyor. Bakın bunun limitinin var olması gerekiyor. Limit görüntüsünün de yani sürekli olabilmesi için de arkadaşlar F T vektör değerli fonksiyonun limiti bir kere tanımlı olacak. Limiti var olacak. Yani her bir limitin var olduğunu söyleyeceğiz. Limiti var olduktan sonra T sıfır noktasındaki değerine eşitse sevgili arkadaşlar o zaman diyeceğiz ki f fonksiyonu vektör değerli fonksiyon T sıfır noktasında süreklidir. Tabi T sıfır noktası kime aittir? Tanım aralığındaki A'ya aittir. O zaman her bir noktada sürekliyse o zaman vektör değerli fonksiyon A'nın tamamında süreklidir diyeceğiz. Yani reel değerli, tek değişkenli reel değerli fonksiyonlardaki aslında aynı yöntemi burada kullanacağız. Yani f fonksiyonu A üzerinde sürekli olması için gerek ve yeter şart f'in A'nın her noktasında sürekli olması gerekiyor. F'in limitinin var sürekli olabilmesi için limitin de var olması gerekiyor. O halde her bir noktada limiti varsa f fonksiyonunun limiti var olması gerekiyor. Toplama ve çıkarmada skaler çarpım ve vektörel çarpım vermiştik. Aynı şekilde burada da limitte de biz bunu kullanacağız arkadaşlar. Diyelim ki iki tane vektör değerli fonksiyon verilmiş olsun. Bu vektör değerli fonksiyonların limiti yani t t sıfıra yaklaştığında ft'nin limiti eşittir. Diyelim ki burası a olsun. Bir vektör değerli fonksiyon daha verilmiş olsun. T sıfırdaki G T'nin limiti eşittir b olsun. Bir tane de limit t t sıfıra giderken sevgili arkadaşlar H T reel değerli fonksiyon olsun. Bu da limiti küçük m olsun. O halde T sıfır noktasında arkadaşlar bakın bunların limiti için ne söyleyebiliriz? Yani iki fonksiyonun, iki vektör değerli fonksiyonun toplamlarının limiti bakın bir limit t t sıfıra yaklaştığında iki tane vektör değerli fonksiyonun toplamı veyahut da farkı fark etmez bakınız G T bunların limiti ayrı ayrı toplamlarının ve da farkların limiti eşit. Yani A'nın limiti bu A'nın değer A değeri ve A F vektör değerli fonksiyon limitiydi. Artı B'den toplayacağız veyahut da çıkaracağız. İkinci ve üçüncü kısım bizim için önemli bakınız. Skaler çarpımı yani T T sıfıra giderken F T ile G T vektör değerli fonksiyonun skaler çarpımının limiti nedir? Sevgili arkadaşlar bu da nedir? A ile B'nin, bunlar birer vektör olacak arkadaşlar. A ile B'nin skaler çarpımına eşittir.
Üçüncüsü ise arkadaşlar limit t t sıfıra yaklaştığında iki tane vektör değerli fonksiyonun kartezyen çarpımı ise arkadaşlar A ile B vektörünün kartezyen çarpımına eşit olacak. Bir tane daha söyleyelim. Dördüncüsü limit t t sıfıra yaklaştığında sevgili arkadaşlar bir reel değerli fonksiyon ile vektör değerli fonksiyonun çarpımı ise arkadaşlar neydi arkadaşlar? Her bir bileşeni, yani bunun limiti m'ydi. Bu da a'ydı. Her bir bileşeni A vektörünün bileşeni m ile çarpmak demektir. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Şimdi gelin vektör değerli fonksiyonların limitiyle ilgili örnek verelim. Direkt vektör değerli fonksiyon ben limit şeklinde yazayım. Bakın limit limit t'yi t sıfır mı sıfır olsun. Şöyle verelim. iki kosinüs t i artı vektör değerli fonksiyonun sinüs t bölü t j olsun. Burası da artı t'nin dördüncü kuvveti k olsun. Bu fonksiyon limiti nedir? Dikkat ederseniz arkadaşlar limit her bir bileşeni ayrı ayrı limitini almak demek demiştik. Yani şuranın limiti, bir daha yazmayayım isterseniz limit olarak bakın şu ifadenin limiti, şunun limiti ve bunun limiti. Limit demek bakın t sıfır yazdığımızda birinci ifadede, hatta şöyle de yazalım önce. Bu ifadenin limiti nedir arkadaşlar? T sıfır yazdığımızda kosinüs sıfır bir, o zaman burası iki i olacaktır. Artı şu ifadenin limiti, bakın bu özel bir limittir. Limit t sıfıra giderken bunları bakın bilmek gerekiyor. Tek değişkenli fonksiyonlarda bunun limiti neydi arkadaşlar? bir. Veyahut da buraya sinüs a bölü b yazarsak, sinüs A T bölü B T yazarsak buranın limiti neydi? A bölü b'ydi arkadaşlar. Hatırlatmış olalım. O zaman bu özel bir limit bakınız. Sıfıra giderken bunun limiti bir, yani j olacak. Şuranın limiti ne olacak? T yerine sıfır yazarsak artı sıfır olacak. O zaman yazmaya gerekiyor. Yani bu aslında nedir? iki virgül bir olarak elde etmiş oluruz. İsterseniz farklı bir <coughs> örneğe geçelim. Yani limit her zaman bakın nasıl hesaplıyormuşuz. Bir farklı örnek vermiş olalım. Bakın limit diyelim t üçe giderken birinci bileşkenimizi şöyle verelim. T kare eksi beş t artı altı bölü burası t eksi üç i olsun. Birinci bileşenimiz bu. İkinci bileşen t kare eksi iki t eksi üç bölü burası da t eksi üç olsun.
Bu bileşen j artı burası da t kare artı dört t eksi yirmi bir bölü t eksi üç. Burası da k olsun. Limitini hesaplayalım. Şimdi arkadaşlar birinci fonksiyon, ikinci fonksiyon, üçüncü fonksiyon. Üç tane fonksiyonumuz var. Birinci fonksiyonu hemen t üç yerine yazarsak, bakın t üç yazarsak ne olacak? Burası t yerine üç yazarsak burası bakınız toplamı sıfır bölü sıfır belirsizliği olacak. Burası da sıfır bölü sıfır belirsizliği var. Burası da sıfır bölü sıfır belirsizliği var. Bu halde belirsizlik konusunda tek değişkenli fonksiyonlarda nasıl yapıyorduk? Yukarıdaki ifade aşağıda, aşağıda t eksi üç çarpanı var. Yukarıda t eksi üç çarpanı var demek. Onu bulmamız lazım. O zaman bakın burası eşittir. Şu ifade ayrı ayrı bakın limiti yazalım. T üçe yaklaşırken burası aslında altı ile üçün çarpımı ne olacaktır? Eksi iki ile üçün çarpımı altıyı verecek. O zaman tamam, burası t eksi iki t eksi üç çarpanına sahip. Bakın t eksi üçü yakalamış olduk. T eksi üç. Burası i. Artı diğer bileşene bakalım. T üç için limite bakalım. Burası da sevgili arkadaşlar ne olacak? bir ile eksi üçün çarpımıdır. bir ile eksi üç. O zaman burası ne olacak? Birinci çarpanımız t eksi üç t artı bir bölü t eksi üç. Burası j. Diğer limite bakalım. T üçe yaklaşırken burası yirmi bir ne olacak? Bakın üç ile yedinin çarpımı. Burası eksi üçe yedi. O zaman demek burası t eksi üç t artı yedi bölü t eksi üç k olacaktır. Bu halde belirsizliği kaldırdıktan sonra limit alabiliriz. Yani ne demek? T üçler T üçleri kaldırdığımızda, T üçleri sadeleştirdiğimizde ne kaldı geriye? Eşittir. Burada t eksi iki kaldı. T yerine üç yazarsak üçten iki çıktı bir. Yani burası i oldu. Artı t artı bir kalmıştı. T yerine bir, üç yazarsak burası artı dört j oldu. Son olarak t artı yedi kalmış. üç yazarsak artı burası da sevgili arkadaşlar on oldu. Yani on k olarak verilen fonksiyon, vektör değerli fonksiyon limitini hesaplamış olduk. Dikkat ederseniz arkadaşlar, yeniden söylüyorum. Tek değişkenin fonksiyonları limitini, türevini, tanım kümelerini bildikten sonra vektör değerli fonksiyonlar daha çok kolaylaşmış olacak. Evet, şimdi süreklilikle ilgili bir örnek verelim. Bir vektör değerli fonksiyonumuz verilmiş olsun. Şöyle ft eşittir e üzeri t i e üzeri eksi t j artı burası da kosinüs t k şeklinde bir vektör değerli fonksiyon verelim. Bu fonksiyon arkadaşlar sürekli midir? Nerede sürekli midir? Nerede sürekli olduğunu bulalım. Yani nerede süreklidir?
Bir nokta vermeyelim isterseniz önce. Bu fonksiyon nerede sürekli? Şimdi bakarsak arkadaşlar bu fonksiyon bileşenleri bakın e üzeri t fonksiyonu. Yani f bir dediğimiz e üzeri t, f iki dediğimiz bakınız e üzeri eksi t, f üç dediğimiz arkadaşlar kosinüs t'dir. Bu fonksiyonların aslında nereden sürekli olduğunu bilirsek dolayısıyla bu soruyu çözmüş olacağız. Üstel fonksiyonlar nerede? R'nin tamamında sürekli. Yani her yerde sürekli olduğunu biliyoruz. Kosinüs fonksiyonu da bakınız R'nin tamamında sürekli. Dolayısıyla bu vektör değerli fonksiyonun her bir bileşeni her yerde sürekli olduğuna göre o zaman bu fonksiyon her yerde süreklidir. Dolayısıyla bakınız her yerde sürekli olduğunu söylemiş oldum. Şimdi bir parçalı fonksiyon verelim. Yani şöyle verelim. Ft eşittir. Birinci bileşenimiz şöyle olsun. Sinüs t bölü t i artı burası t j artı k. Ne zaman? T küçüktür sıfır için. Diğer bileşenimiz ise t artı bir i artı e üzeri t j artı k. Burası da t büyük eşittir sıfır. Bu fonksiyon sürekli midir? Şimdi bu fonksiyonun sürekliliği aslında kritik nokta dediğimiz bir nokta var. Dikkat ederseniz kritik noktamız aslında t eşittir sıfır noktasına bakacağız. sıfır noktasında bu fonksiyon sürekli midir? Bu halde sağdan ve soldan limitine bakmamız gerekiyor ki t sıfırda limiti var. O halde bakın ne yaptık? Limitin var olabilmesi için sağ ve sol limitin olması gerekiyor ve bu limitler birbirine eşitse bu durumda limit var diyeceğiz. Yani t sıfıra soldan yaklaşırken f t'nin limitine bakalım. Yani ne demek arkadaşlar? Limit t sıfıra soldan yaklaştığımızda sinüs t bölü t'nin limiti artı t j artı k eşittir. Bakın limite bakalım hemen. Sinüs t bölü t'nin t sıfırdaki limiti ne demiştik? Bu özel bir limittir. Dolayısıyla bu limitin bir olduğunu söyledik. Yani i'dir. T sıfırdaki burası ne olacaktır? J sıfır olacak. J gitti. Burada bir kaldığı için artı k olacak. Yani soldan limit i artı k'ya eşittir. Yani ne demek aslında arkadaşlar? bir, sıfır, bir eşit çıktı. Şimdi sağdan limite bakalım. Yani t sıfıra yaklaşırken sağdan limitinde bakınız. Vektör değerli fonksiyonun Sağdaki limiti aslında her bir bileşeni, yani t artı bir i e üzeri t j artı k. Birinci ifadenin limiti t yerine sıfır yazarsak burası ne olacak? I oldu. Şurası sıfır yazarsak e üzeri sıfır bir olduğu için artı j oldu. Artı k oldu. Yani aslında burası bir, bir, bir eşit oldu. Sağ ve sol limitleri var mı? Evet var. Fakat farklı olduğundan t eşittir sıfır noktasında bunun limiti yoktur arkadaşlar. T sıfırda limiti olmadığı için bu vektör değerli fonksiyon o halde T sıfırda ne diyoruz? Sürekli değildir. Anlaştık mı? Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Limit, süreklilik, norm, büyüklük ile kastettiğimiz arkadaşlar ve ortogonallik tanımını vermiş olduk. Dolayısıyla bu videomuzu burada bitiriyoruz. Bir dahaki videomuzda bunlarla ilgili karışık olarak genel olarak artık örnek problem çözümlerine bahsedeceğiz. Lütfen videoyu izledikten sonra likelamayı ve yorum yapmayı da unutmayınız. Kendinize iyi bakınız. Görüşmek üzere.